Zümrüdüanka yeni bölümde neler olacak? Serhat Zümrüt'ü artık dinleyecek mi? Abbas'ın Ülfet Hanım'dan isteği ne? Nisa Hanım'ın oyunları sona erecek mi? Tüm soruların cevabı bu videomuzda. Analizimize geçmeden önce videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz analizimize geçebiliriz. Son bölümde Zümrüt Serhat'a engel olarak belki de onu ölümden kurtarmıştı. Serhat Zümrüt'ün bu yaptığına tabii ki cevapsız kalmayacak ve Zümrüt'e bir süre kızgın olacak. Ama Zümrüt'ün haklı olduğunu görecek ve artık Zümrüt'ü dinleyecektir. Nisa Hanım oğluyla birlikte Serhat'a bela olmaya devam ediyor arkadaşlar. Geçen bölümde Serhat bütün oyunlarını bozdu ve hafife alınmayacağını onlara gösterdi. Ancak Nisa Hanım yılların tecrübesiyle Serhat'ı yeni bir oyun kuracak ve Serhat büyük ihtimalle bu sefer Nisa Hanım'ın kucağına düşecek. Abbas Ülfet'i dinleyerek Ülfet'in onun isteğini yerine getirmesini istiyor ve Ülfet Hanım Abbas'ın isteğini yerine getireceğini geçen bölümde söylemişti. Bakalım Abbas'ın isteği ne olacak? Yine bir şeylerin peşinde olan Abbas bu sefer ne yapacak? Hep birlikte ilerleyen bölümlerde göreceğiz arkadaşlar. Sizler de görüşlerinizi yorumlar kısmında bize belirtmeyi unutmayın. Zümrüdüanka yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Zümrüdüanka videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.